Shizuku neden Wi-Fi ile çalışıyor? Oyun dosyaları rehberi. Bugün Shizuku'nun neden sadece Wi-Fi ile çalıştığını ve oyunların bunu nasıl fark edebileceğini açıklıyoruz. Öncesinde dosya yönlendirme, dosya doğrulama mantığı nasıl çalışıyor? Shizuku, doğrudan root erişimi kullanmadan Android üzerinde bir sanal katman oluşturur. Uygulama ve oyunlar, sistem dosyalarına erişmek yerine bu sanal katmandan yönlendirilir. Böylece oyun, dosyaların değiştirildiğini fark etmez. Normalde Android Data ve Android O B B klasörleri Android on bir güvenlik kısıtlamaları nedeniyle uygulamalardan kapalıdır. Shizuku, bu kısıtlamaları H O C A P I yönlendirme yöntemiyle aşar. Yani oyun dosya isteği gönderdiğinde, Shizuku araya girip senin kopyaladığın config sav dosyasını gösterir. Shizuku, oyun dosyalarını, örneğin config veya sav dosyalarını, sunucu üzerinden doğrular. Mobil veri ile bağlanırsanız bağlantı stabil olmayabilir ve oyun, dosya değişikliklerini fark edebilir. Bu yüzden Wi-Fi bağlantısı gerekiyor. Anti-cheat ve güvenlik. Oyunlar, dosya değişimlerini tespit etmek için anti-cheat sistemlerini kullanır. Mobil veri ile yapılan değişiklikler sunucu tarafından fark edilebilir ve uygulanmayabilir. Wi-Fi ile bağlantı daha stabil olduğu için Shizuku bu kontrolleri geçebilir. Çözüm önerisi. Config dosyalarını kopyala yapıştır yaparken Wi-Fi bağlı olun. Böylece root olmadan ve güvenli şekilde değişiklikler uygulanabilir. İşte Shizuku'nun Wi-Fi zorunluluğunun nedeni bu, dosya doğrulama ve anti-cheat kontrolleri. Güvenli modifikasyon için her zaman Wi-Fi kullanın. Uyarı. Oyun, dosyaları tarayıp orijinal hash değeri ile karşılaştırır. Sen direkt değiştirdiğinde hash tutmaz, ban riski artar. Anti-cheat daha kolay yakalar. Shizuku gibi araçlar ise bunu sanal katman üzerinden gizlediği için daha güvenlidir.